Herkese selamlar. Mortaş Wrestling ekranlarına hoş geldiniz. Bugün Elimination Chamber öncesi son SmackDown'da birlikteyiz. Gördüğünüz gibi inanılmaz bir maçla açılışımızı yapacağız. Elimination Chamber'da WWE şampiyonu Roman Reigns'in rakibini belirlemek için iki eski dost, iki efsane, iki DX üyesi Triple H ve Shawn Michaels karşı karşıya gelecek. Bakalım Elimination Chamber'da hangi isim WWE şampiyonluğu için bir şans yakalayacak göreceğiz. Dediğim gibi Elimination Chamber öncesi son SmackDown başlıyor. İlk önce Heartbreak Kid Shawn Michaels geliyor.
All time, the Heartbreak Kid.
İki DX üyesi, iki dost. Yıllarını WWE için harcamış iki isim.
San Antonio, Texas, weighing in at 227 pounds, the Heartbreak
İlk önce Heartbreak Kid Shawn Michaels geliyor.
Michaels. I don't believe there's been a greater performer in the history of WWE.
Shawn Michaels'ı da Royal Rumble sonrasında ilk kez
Mr. WrestleMania, Michaels.
Mortaş ekranlarında görüyoruz. Fazlasıyla mutlu, enerjik gözüküyor Shawn Michaels.
Has paved the way for countless superstars here in WWE. It may be popular nowadays, but no one has used the super quite as well as HBK
Shawn Michaels dostu Triple H ile karşılaşmaya hazır gibi.
have ever done it better.
Yıllarını yan yana geçirmiş iki isim bugün WWE şampiyonluğu şansı için karşı karşıyalar. Shawn Michaels artık mücadeleye hazır. Sırada Triple H var.
Well, here is the COO of WWE, the leader of NXT, and one of the very best of all time. The Game is here.
Karşınızda The Game, Triple H.
We are about to see what's best for business. And without question, the Game is taking business into his own hands here tonight. And his opponent from Greenwich, Connecticut, weighing in at 255 pounds, The Game, Triple H. Nobody higher in-ring IQ
Triple H Roman Reigns'le karşılaşmak için
Assassin. Well, think about it.
Shawn Michaels engelini aşması gerekiyor. The Game.
You can think of
Onu da Royal Rumble'da görmüştük en son.
The Game will stop at nothing. He'll use every tool At his disposal to win the matchup. That is why
Triple H o ikonikleşmiş hareketiyle taraftarları selamladı.
maybe the greatest of all time. Now the intimidation and mind games begun for Triple H.
Ve karşınızda The Game, Triple H.
Because the moment the music hits, Triple H begins to defend his kingdom. Well, that's because Triple H looks at every competitor as a threat to his crown.
Triple H de artık mücadeleye hazır.
We are about to see a battle here tonight.
Shawn Michaels Triple H'e karşı iki dost, iki kardeşin mücadelesi. Triple H'e daha büyük bir destek var taraftarlardan ve maç başlıyor.
Triple H here, of course, has settled quite nicely into his role as COO of WWE, but every once in a while, lace up the boots and return to the ring.
Triple H bir blokla başladı ama Shawn Michaels gene de yakaladı. Şimdi bir reversal Triple H'ten, taraftarların sesi epey çıkıyor.
Cole, if I
Hızlı bir suplex'le başladı Triple H maça.
exciting to see a legend like Triple H grace us with his presence. Having the King of Kings around is certainly business.
Şimdi Shawn Michaels hızlı bir şekilde sıyrıldı.
I can't argue with the fact that
Triple H'i yere sermeyi başardı. Ardından bir tokat ve aparkatlarla hızlı kombolar.
Shawn Michaels, there is something in him that drives people on, drives him to gain respect, even though he's already regarded as one of the best performers ever.
Triple H'i sersemletti kısa süreliğine. Şimdi Triple H'ten bir kez daha reversal.
HBK is a Maybe he's just tired of being seen as one of the best ever.
Shawn Michaels yere sermeyi başardı. Bir reversal'da Heartbreak Kid'den.
Maybe he wants the top of the mountain all to himself.
İki teknik süperstar, iki efsane.
Classic rivalry between Triple H and Shawn Michaels. But tonight, Corey,
Kariyerlerini WWE'de yan yana geçirmiş iki isim bugün karşı karşıyalar.
Oh, they don't call Triple H the cerebral assassin for nothing.
Triple H'i sersemletmeyi başardı Shawn Michaels.
Triple H has the mental advantage over Michaels, and that is the key when it comes to these two.
Bir suplex. İlk pin denemesi de Shawn Michaels'dan geliyor. Bir de kalktı Triple H.
These two have. Kicking out there really has to make his opponent question his game plan.
Ardı ardına yumruklarla
Ooh, just
hamlelerine devam ediyor Shawn Michaels.
He's going for it all.
Şimdi yukarı çıkıyor. Turnbuckle'ın tepesine çıktı Shawn Michaels.
High risk.
Elbow drop başarılı.
From the top. No one does it better.
Elbow drop başarılı Shawn Michaels'dan. Şimdi Sweet Chin Music için hazırlanıyor Shawn Michaels. Ve Sweet Chin Music. Maçı erken noktalayabilir Shawn Michaels.
The game.
2'yi de gördü. Triple H kendisine geliyor.
Triple H got the shoulder up in the nick of time.
Maçı erken noktalayabilirdi Shawn Michaels.
Incredible awareness in this matchup. And Michaels is so used to ending matches like this.
Bir elbow drop daha.
Tonight is not going to be an easy one for HBK.
Bir de submission mı deneyecek? Triple H sıyrıldı şimdi.
The counter HBK.
Sweet Chin Music'ten sonra sersemlemişti. Şimdi kendisine geliyor Triple H.
Carried around with ease.
Turnbuckle'a taşıdı Shawn Michaels'ı. Ringin ortasına fırlatıyor.
Power that takes is insane.
Bir submission denemesi de Triple H'ten.
The rings of Saturn apply.
Bir submission ustası diyemeyiz onun için ama
Rigorous stretch. Tap out.
burada Shawn Michaels'ı kilitledi. Shawn Michaels ama kilitten hızlı kurtulacak gibi dirsek hamleleriyle Heartbreak Kid submission kilidinden kurtuldu.
The determination.
Şimdi Triple H.
Close to
Triple H. Pedigree. Başarılı pedigree.
Triple H got be it.
Maçın sonu olabilir. Triple H.
No, the count.
Hayır. Shawn Michaels da 2'de kalkmayı başardı.
From Michaels.
Bir Sweet Chin Music, bir pedigree gördük.
Kick out. Now realizing he has a different breed of opponent here tonight. The game
Eşitlediler diyebiliriz birbirlerini. Şimdi bir reversal Shawn Michaels'dan.
this out. Reversal. Can they go on the attack?
Şimdi Triple H de karşılık veriyor.
Michaels turns
Karşılıklı counter'lar. Kontrolü bırakmıyor iki isim de. Bir kez daha Triple H'i yere sermeyi başardı Shawn Michaels.
Nicely done.
Bir kez daha turnbuckle'ın tepesine çıkıyor.
Michaels
Elbow drop için. Elbow drop başarılı. Ringin tam ortasında pinlemeyi deneyecek Shawn Michaels Triple H'i. Triple H hayır dedi.
Now is not the time to wallow in disbelief. Pressure must be kept on.
Triple H hayır diyor.
Triple H dodges that one.
Şimdi de ayağa kalktı. Bir diz darbesi. Maçı tekrar kontrolünü almak istiyor The Game.
Aggression, just pure brutality. Come on, easy.
Ayağa kaldırdı Shawn Michaels'ı. Spinebuster. Spinebuster maçı noktalayacak mı? Shawn Michaels pek kendinde değil gibi ve Triple H Spinebuster'la Shawn Michaels'ı yenmeyi başarıyor. Triple H Elimination Chamber'a gidiyor. Roman Reigns'le bir WWE şampiyonluk mücadelesine çıkacak. Triple H, Shawn Michaels'da hayal kırıklığını görüyorsunuz. Efsane isim Roman Reigns'in Elimination Chamber'da rakibi oluyor. Triple H ringin dışına çıktı. Triple H hiç beklemediğimiz bir hareket.
Match is over. This is too much. Yeah, what is this all about?
Shawn Michaels'ı kolay kolay bırakmıyor.
This is ridiculous. Completely uncalled for.
WWE şampiyonluğu için Triple H'in hırsı
Steps. They wanted to send a message.
dostunu kardeşini görmüyor Triple H ve böylece ilk maçımızı noktalıyoruz. Ve artık sırada Elimination Chamber öncesi son maç. SmackDown Tag Team şampiyonluğu için şampiyonlar Imperium New Day'e karşı kemerlerini korumayı deneyecek. SmackDown'un main eventi başlıyor. Elimination Chamber öncesi dediğim gibi son maç. İlk önce Challenger'lar The New Day geliyor.
Corey, can you feel it? My veins are pulsating with positivity. Let's go. New Day rocks. Michael, rocks.
İlk önce New Day geliyor.
Corey? Shut up, Saxton. The following contest is a Tornado Tag Team match and is for the SmackDown
Xavier Woods ve Kofi Kingston
Introducing the challenger
Tag Team şampiyonluğunu en uzun süre taşıma rekoruna sahip ikili.
417 pounds, Xavier And Kofi Kingston, the
The New Day sahnede artık alışılagelmiş pozitiflikleriyle, renkleriyle Xavier Woods ve Kofi Kingston şampiyonluk için bugün mücadele edecekler.
There is not a soul who can argue the point that the New Day is one of the greatest tag teams in WWE history.
New Day Rocks tezahüratları
11-time tag team champions? How about the longest WWE tag team title reign in history at 483 days?
ve Xavier Woods
I think there's internal issues with the New Day, Saxton. Why else would Big E tuck his tail and run to SmackDown?
Oh, stop trying to drive a wedge, Corey. They're just expanding the positivity.
ve karşılarında şampiyonlar var. Bugün Walter onlara eşlik etmiyor ama Imperium, SmackDown Tag Team şampiyonları Imperium,
Fabian Aichner, Marcel Barthel. This is Imperium.
İtalyan Fabian Aichner ve Alman Marcel Barthel.
Alongside Alexander Wolfe and Walter, they fight for all that is sacred in the ring.
The Mat is Sacred yazısını görüyorsunuz. Mat, yani aslında ring diye çevirebiliriz. Kutsaldır yazısıyla, mottosuyla ringe geliyor şampiyonlarımız.
Introducing the champions at a combined weight of 440 pounds. They are the SmackDown Tag Team Champions, Fabian Aichner and Marcel Barthel, Imperium!
Imperium
Under Walter's tutelage, Aichner and Barthel dominated at NXT UK, arrived in the United States and won the NXT tag titles.
bugün SmackDown şampiyonluğunu, Tag Team şampiyonluğunu koruyabilecek mi göreceğiz.
A living, breathing testament to dedication and respect for the art form of wrestling.
Bu maçtan sonra, bu bölümden sonra artık sırada Elimination Chamber var. İzleyeceğiniz ilk videoda Raw Kadınlar Şampiyonu için Elimination Chamber maçı olacak.
Cannot argue with the results thus far.
Ama öncesinde bir şampiyonluk maçımız daha var burada.
To Imperium, the mat is sacred, and the results of that motto are clear.
Çok sıcak bir karşılama yok Imperium için.
Imperium's dominance is unmatched.
Ve Marcel Barthel solda, Fabian Aichner sağda.
Their leader, Walter, the longest reigning NXT UK champion in history at over 700 days. Former NXT Tag Team Champions and a major threat in division.
700 günden fazla NXT UK Tag Team şampiyonluğunu aralıksız taşımış bir ikili.
Dominance is sure to continue tonight.
Dominant bir ikili. Bakalım buradan tekrardan şampiyonlukla ayrılabilecekler mi? Yoksa New Day bir kez daha SmackDown Tag Team şampiyonları mı olacak? Artık mücadele başlamak üzere. Bir Tornado Tag mücadelesi. 4 isim aynı anda ringde bulunacaklar.
Sol köşede Kofi Kingston ve Xavier Woods New Day Challenger'lar, sağ köşede şampiyonlar Marcel Barthel, Fabian Aichner'le The Imperium kemerlerini korumak için bugün hazırlar.
Win these, you make a case as one of the best teams ever.
Hakem artık şampiyonlukları Imperium'dan aldı. Taraftarlara gösteriyor. SmackDown'un main event şampiyonluk mücadelesi böylece başlıyor.
And here we are with a big confrontation for the SmackDown Tag Team Championships in this 3-man tag team match.
Fabian Aichner'le Xavier Woods eşleşti.
We are kicking this one off with Xavier Woods and Kofi.
Kofi Kingston'la da Fabian Aichner.
And across from them we see Fabian Aichner and Marcel Barthel.
Hemen değiştirdiler eşleşmeleri. Fabian Aichner'le Xavier Woods şimdi karşı karşıya.
Tornado Tag Championship match. I can't think of a better way to show a team deserves a title than this right here. I agree, Corey.
Imperium dominant bir şekilde başladı maça.
You not only have to consider your own longevity, but you also have the longevity of your partner too. Mainly because if they go down, it becomes a numbers game. Oh, stomping away.
Şimdi Xavier Woods turnbuckle'ın tepesine çıktı. Marcel Barthel de Kofi Kingston'ı yakalamış bir şekilde. Xavier Woods'dan body splash. Başarılı. Barthel Kofi Kingston'ı yalnız epey hırpaladı. Şimdi Kofi Kingston kendisine gelmeye çalışıyor. İplerden geldi Kofi Kingston, bir drop kick. New Day kontrolü almaya başladı.
Aichner dodges out of that. He's
Bir super kick.
Now that'll do some serious damage.
Barthel şimdi ringin dışına fırlattı, attı Kofi Kingston'ı. Kendisi de takip ediyor. Xavier Woods ve Fabian Aichner de ringin içinde.
Down to the ring. Kofi turns it around.
Bakalım burada şampiyonluk el değiştirecek mi?
Using the rope to their advantage.
New Day fena götürmüyor maçı. Fabian Aichner'i de sersemletmeyi başardı Xavier Woods. Şimdi iplere götürdü. Bir drop kick denedi ama başarılı değil.
And this might not have a pleasant ending.
Kofi Kingston'ı sırtına aldı.
Uh-oh.
Barthel'i ringin en sert tarafına, ringin köşesine fırlatıyor.
Carry drop.
Yalnız Fabian Aichner de şimdi Xavier Woods'u öbür tarafa fırlattı.
Right in there.
Ama kendisi takip etmiyor. Kofi Kingston.
Oh, yeah. Let your thoughts take a moment to truly appreciate and embrace his presence.
Barthel merdivenlere fırlattı Kofi Kingston'ı. Şimdi bir dropkick daha denedi Xavier Woods. Yine başarılı değil. Fabian Aichner çok şova girmeden teknik gücünü gösteriyor.
Destructive.
Bir suplex.
Challenger not looking good right now.
Barthel de kenarda dropkick'le Kofi Kingston'la tekrar mücadelesini sürdürüyor.
In control. The advantage here.
İki ayrı maç var gibi diyebiliriz.
Uppercut.
Ringin içindeki kısım tabii ki daha kritik. Sadece ringin içinde pinleyebiliyorsunuz rakibinizi ve Xavier Woods'dan elbow drop.
It's got to be
Şampiyonluk için sayıyor hakem. Barthel ringin içine fırladı.
down easy. I knew it would take more than that to put the champ away.
Sıkıntı olmadığını görünce tekrardan ringin dışına Kofi Kingston'ın yanına döndü yalnız Xavier Woods.
And could still.
Xavier Woods burada maçı noktalamak istiyor.
You got to imagine this is.
New Day diye haykırdı Xavier Woods. Clothesline.
Bir kez daha hazırlanıyor şimdi. Şampiyonluğu bir kez daha kazanmak için Xavier Woods. Ama Aichner karşı koyuyor gibi. Aynen öyle.
Foot DDT. He catches Woods with a
Fabian Aichner çok sıkıntılı olabilirdi kendisine gelmese. Şimdi takedown Aichner'den.
helicopter spin.
This is ridiculous.
Barthel'den de rakibiyle artık alay ediyor Marcel Barthel.
This is insulting.
Kofi Kingston'da ama hemen karşılık verdi. Deneyimli süperstar.
Oh, that'll turn your skin red.
Sert bir tokat şimdi Fabian Aichner'den. O da clothesline'ı kaçırdı. Marcel Barthel uzun bir süre sonra ringe mi dönüyor dedim. Hemen geri çıktı Kofi Kingston'ın yanına.
No countouts.
Merdivenleri de yolladı. Barthel'i dropkick bir kez daha kaçıyor.
Short flight, but a rough
Teknik olarak çok başarılı bir maç olmuyor şu ana kadar.
gut wrench.
Bir Alman suplex ama Fabian Aichner'den.
Wait a minute.
Şimdi Aichner bir submission için ringin tam ortasında Xavier Woods'u kilitledi. Woods pes ederse şampiyonluğu koruyacak Imperium ama Woods hızlı bir şekilde kilitten kurtuldu. Spinebuster.
Way up there.
Bir face first'te Fabian Aichner'den ringin içindeki Xavier Woods'a.
Golly, an endless trampling there.
Ki ayrı maç gibi tekrardan söylüyorum. Ama maçın kritik olduğu yer ringin içindeki kısım.
Kick connects.
Bir suplex mi? Kofi Kingston'dan sert zemine bir suplex. Şimdi şampiyonluk için Xavier Woods.
Carefully measured knee drop.
Çok yaklaştı Xavier Woods. Yeni şampiyonlar olmaya çok yaklaştı New Day. Ama henüz sonlandıramadılar maçı.
Across the shoulders, up and
Şimdi bir Codebreaker Marcel Barthel'den Xavier Woods ringin içinde mücadelesini sürdürüyor.
Grief. That's a chop that'll wake you up.
Marcel Barthel bir ringe döndü ama hemen sonrasında tekrardan ringin dışına çıkıyor. Kofi Kingston'ın yanına. Kofi Kingston o sırada kendisine geldi. Yalnız Fabian Aichner çok iyi bir durumda değil. Çok iyi bir durumda değil Aichner. Ardı ardına tekmelerle Xavier Woods tekrardan İtalyan güreşi sersemletti. Epey de yordu rakibini. Bir kez daha ayağa kaldırıyor Xavier Woods. Bir suplex daha. 4 isim de çok dikkatli olması gerekiyor. Şampiyonluğu istiyorlarsa. Elbow drop bir kez daha denedi Xavier Woods ama başarılı değil. Barthel de Kofi Kingston'ı bir daha merdivene yolladı. Şimdi Woods şampiyonluk için hazırlanıyor bir kez daha Woods. New Day diye haykırdı. Clothesline'ı başarılı. Xavier Woods burada takımını şampiyon yapabilir. Fabian Aichner pes etmiyor Aichner.
We are witnessing.
Down on the top rope. And he'll
Yukarı bir kez daha çıktı Woods.
back to the way.
Elbow drop.
Gonna see a new.
Şampiyonluk gelebilir. Şampiyonluk gelebilir burada. New Day.
We have new
Xavier Woods kendisi ve Kofi Kingston'a New Day'e şampiyonluğu getiriyor.
tag teams always entertain.
Fabian Aichner maçın başından beri Woods'a karşı çok zorlandı ve bu elbow drop farklı bir açıdan da görüyorsunuz.
Here are your winners.
New Day'e SmackDown şampiyonluğunu, Tag Team şampiyonluğunu getiriyor. Elimination Chamber öncesi son maçta kemerler el değiştiriyor. New Day bir kez daha Tag Team şampiyonları. Kofi Kingston ve Xavier Woods'un kutlaması.
Got it.
Böylece SmackDown'u da noktalıyoruz. Videoyu beğendiyseniz likelamayı, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Elimination Chamber'da görüşmek üzere.